Sayın Fatih Birol aslında belki Türkiye'nin dünyada Türkiye'yi temsil eden en etkili ismi konumunda şu an itibariyle. Birçok uluslararası kurumda birçok e, Türk görev alıyor ama Uluslararası Enerji Kurumu hem konjonktür olarak hem de aslında etkinlik olarak belki de bu dönem dünyanın en önemli kurumlarından bir tanesi haline geldi. Fatih Bey de ister istemez zaten bu kurumun başında çok uzun süredir içerisinde, dolayısıyla dünyada hem enerji tarafında olup bitenleri hem de bunun yansımalarını ve dönüşüm sürecini yöneten etkin isimlerden bir tanesi. Önce çok zor bir dönem Fatih Bey. Bütün Avrupa'da çok ciddi bir enerji kriziyle karşı karşıyayız. Sizinle daha önceki yayınlarımızda defaatle bunların üzerinden geçmeye çalıştık ama bir yanda bütün yeşil dönüşümünü gerçekleştirip biraz daha karbon emisyonunu düşürüp biraz daha geleceğe kendini hazırlamaya çalışan bir dünya vardı. Biraz ters ayakta yakalandık. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte her şey tersine döndü. Şu anda enerjinin bulunabilirliği, gelecek dönüşümü bir adım sanki önüne geçti gibi görünüyor. Nasıl görüyorsunuz şu anda özellikle enerji tarafında yaşanan gelişmeleri?
E, teşekkür ederim e, Açıl Bey. E, ters ayakta yakalandık e, konusuna e, özellikle e, geleceğim ama isterseniz önce e, bir genel bir çerçeve çizmeye çalışayım. E, yirmi dört Şubat'ta Rusya'nın e, Ukrayna'nın işgaliyle birlikte size daha önce e, ve diğer e, e, basın kuruluşlarına söylediğim gibi dünya e, ilk global enerji krizine e, girmiş oldu. E, geçmişte yetmişli yıllarda e, e, petrol krizi yaşadık e, ama bu sefer sadece petrol değil, petrol, doğalgaz, elektrik, e, kömür ve e, dünyanın tamamını etkileyen e, bir e, kriz ve jeopolitika ile iç içe olması daha da kompleks hale getiriyor e, bu durumu. Şimdi e, bu durumdan e, bütün dünya etkileniyor dedik. Ben e, bunu üç gruba ayırırsam en fazla etkilenen esasında e, gelişmekte olan e, ülkeler. Yani bu fazla sesleri çıkmıyor onların ama mesela Afrika'da, Asya'da, Latin Amerika'da hem ekonomileri zayıf olan hem de e, e, para değerleri dolara göre e, zayıf olan e, ülkeler, petrol ve doğalgaz ithalatçısı ülkeler çok ciddi olarak etkileniyorlar ve e, bundan e, bence yıllar e, sürecek bir e, makroekonomik bir e, zarar görecekler. Bu birinci grup. İkinci grup e, biraz daha oyunun dışında olanlar, e, etkilenen e, ama dolaylı olarak etkilenen ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri gibi söyleyebiliriz. Japonya biraz, Avustralya biraz, Orta Doğu ülkeleri bazı hatta pozitif olarak etkileniyorlar bundan. Bu da ikinci grup. Üçüncü grupta Avrupa. Avrupa, e, Rusya e, e, deyim yerine göbekten bağımlı olduğu için enerjide, özellikle e, doğalgazda e, ve de petrolde e, Avrupa e, önemli bir resesyona girme tehlikesiyle e, e, yüz yüze. Şimdi bu e, özellikle size daha önce e, söylediğim gibi bir Mart'tan itibaren ben söylemeye başladım. Yani yirmi dört Şubat'ta işgal olmuştu. bir Mart'ta ben açıkladım e, ki şunu dedim, e, bu kış Avrupa'da çok zor geçecek. Onun için şimdiden tedbirleri alalım. Ve e, Avrupalı ülkeler biraz ağırdan ve birazcık yavaş da olsa tedbirleri almaya başladılar. Ama buna rağmen bu kışın e, Avrupa'da çok zor geçeceğini e, düşünüyorum. Hem enerjinin e, e, bulmak konusunda hem de enerjinin fiyatı, maliyetleri konusunda. İki konuda da e, ciddi sorunla karşılaşacak e, Avrupa. Avrupa'da da bir yanda Almanya, İtalya gibi ülkeler var. Rusya'dan çok fazla e, enerji alan. Bir de e, Doğu Avrupa ülkeleri var. Bunlar da e, e, hem Rusya'dan çok fazla enerji alıyorlar hem de ekonomileri Almanya, İtalya gibi e, güçlü değil. Şimdi bu e, bütün dünyada da e, e, ekonomisini etkileyecek. Özellikle Avrupa e, başta olmak üzere. Birazcık sizin e, konunuza e, gelirsem, yani otomotiv e, sektörüne. Biz iki bin yirmi iki yılı itibariyle uzun zamandan beri ilk defa e, dünyadaki otomobil satışlarında bir düşüş, küçük de olsa bir düşüş e, bekliyoruz. E, Amerika'da ve Çin'de hala otomotiv satışları e, e, artarken Avrupa'da bu sene eksi yüzde on, yani yüzde on kadar bir düşüş e, görebiliriz. Bu toplamda dünyadaki e, otomotiv e, e, satışlarını negatif olarak etkileyecek ve biz ya e, tamamıyla e, flat, yani hiç büyüme olmayan bir e, otomotiv satışı e, görüyoruz ya da ufak bir e, düşüş görebiliriz toplam otomotiv satışlarında. Şimdi sizin ters ayakta yakalanma e, konusuna geleceğim ve bunu otomotivle birleştirmeye çalışacağım. Dediğiniz doğru. Bütün dünya, Avrupa başta olmak üzere Avrupa, A B D, e, Japonya, e, Çin, Hindistan temiz enerji, yeşil enerji, e, güvenilir enerjiye gitme konusuna adımlar atıyor idi. Şimdi bu işgalle bu acaba bir inkitaya uğradı mı?
Şimdi şuna e, söyleyeyim size, bence e, evet kısmi bir, özellikle önümüzdeki e, bir yıl içerisinde belli bir e, duraksama olabilir. Bunun da nedeni insanlar enerji açısından öyle bir açlık olacak ki bu da ne bulursa kullanacaklar. Mesela e, şu anda e, Avrupa'daki birçok ülke bu kışı geçirmek için kömür e, kullanacak. E, ama bunun ben geçici olduğunu düşünüyorum e, Açıl Bey. Ve e, şunu size hatırlatmak istiyorum. Mevcut kriz birçok ülkede, büyük ekonomilerde e, önemli seviyede. Yani oradaki bence oradaki otomotiv sektöründeki herkesin mutlaka iyice e, okuması gerektiğini düşündüğüm e, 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 bir durum. Para akıtıyorlar piyasaya. Şimdi Amerika'da e, bu enflasyon düşürme kanunu diye bir kanun çıktı. Bu muazzam, şimdiye kadar çıkan en büyük e, para. Bu esasında bir kanun, yani şey değil. Bu proje, program, strateji değil, bir, bir kanun çıktı ve dört yüz milyar dolar kadar masaya para kondu. Bunlar tamamıyla temiz enerji teknolojilerini e, hızlandırmak için. Ve burada elektrikli arabalar çok önemli bir yer tutuyor. İkincisi Avrupa. Avrupa'da bu duruma, krize cevap olarak e, Repower E U dediğimiz çok büyük bir yatırım paketiyle geldiler. Gene burada temiz enerji teknolojileri e, ciddi bir e, yer tutuyor. Japonya, gene otomotiv sektöründe önemli oyunculardan bir tanesi, Yeşil Transformasyon e, projesi diye e, gene e, e, milyarlarca doları e, bir şeye koydu. Çin, Hindistan bunlar büyüyor. Ve burada otomotiv sektörüne gelmek istiyorum. Bu nasıl etkileyecek ya da e, etkiliyor? E, anahtar sözcük elektrikli arabalar. Yani siz ters ayakta mı yakalandı dediniz, e, bir güzel bir e, futbol deyimi olarak. Ben de size şöyle söyleyeyim. Bu krize karşı bir kontratak oluyor. O da özellikle elektrikli arabalarda, yenilenebilir enerji de var, nükleer de var. Bunlar sonra e, konuşulabilir. Özellikle elektrikli arabalarda bir kontratak başladı. Size birkaç tane e, e, rakam vereyim. E, iki bin yirmi yılında, iki sene önce dünyada satılan bütün arabaların yüzde dördü elektrikli arabaydı. iki bin yirmi birde geçen sene bu yüzde dokuza çıktı. Yani bu satılan arabalardaki pay elektrikli arabaların. Bu sene biz e, dünyada satılan bütün arabaların yüzde on beşine yakınının elektrikli araba olacağını düşünüyoruz. Ve burada giderek de bu hızı hızlanıyor ve önümüzdeki beş altı yıl içerisinde Bu dünyada satılan bütün arabaların yüzde kırkına yakını elektrikli araba olacak. Ve şimdi bunu dünya diyorum. Biraz daha bunu şey yaparsak, yani daha böyle somut hale getirirsek, dünyanın üç tane büyük elektrikli araba, dünyanın üç tane büyük araba pazarı var. Ee, Çin, Amerika ve Avrupa. Bu üçünde gene beş altı yıl içerisinde iki bin otuza varmadan satılan hemen hemen her iki arabanın bir tanesi elektrikli araba olacak. Bunun da nedeni, geçmişte elektrikli arabalar işte genelde böyle elit aydın zümrelerin çevreyi korumak için e, bir, e, bir attığı adımlara bir örnek olarak teşkil ediyordu. Şimdi bunu yapmanın nedeni sadece çevre ve iklim değişikliği değil, tamamıyla iki nedene dayanıyor. Bir tanesi enerji güvenliği. Avrupa şunu diyor, bugün Rusya ve doğalgaz, yarın e, petrol ve başka bir ülke olabilir. Burada e, şeyi e, dümene geçmek istiyor. Bir tanesi enerji güvenliği, petrol güvenliği. İkincisi de bence daha da önemli, e, Avrupa'da bu enflasyon düşürme kanunu çıkarması arkasındaki en önemli faktör e, araba e, yapımcıları, yani benim, e, araba e, imal eden e, şirketler, ben geri kalmak istemiyorum diyor. Ben hala bütün e, şeyimi, e, paramı, e, e, gayretimi, e, stratejimi içten yanmalı motorlara yaparsam artık ben e, e, geçmişte kalırım e, diyor. O bakımdan e, bu üç önemli pazarda, özellikle Avrupa, e, e, Çin ve A B D'de elektrikli arabaların e, bu mevcut krize e, cevapta e, önemli bir rol oynayacağını e, düşünüyorum. Rakamlar da bunu e, son derece açık bir şekilde e, söylüyor. O bakımdan e, dediğiniz doğru, geçici bir e, inkıtaya uğrayacak, e, özellikle bu kış e, aylarında, e, fakat e, bunun sonunda e, e, yapılan, e, verilecek cevaplar, siyasi cevaplar, enerji siyaseti yapılan cevaplar e, daha temiz, daha güvenli bir enerji e, geleceğinin e, yollarını açacaklar. Yani hep dediğim gibi kış zor geçecek, bunu söylemiştim. Ama şunu da söyleyeyim, kıştan sonra bahar geliyor ve bahar da temiz enerji teknolojileriyle e, bezenecek. Şimdilik burada durayım isterseniz e, Açıl Bey.
Buna, buna ben ek olarak şunu sorayım. Ee, aslında elbette söyledikleriniz çok önemli. Bir tarafıyla evet geçici bir süreyle hakikaten bütün dünyada ciddi bir e, hani enerjiyi bulduğun yer neresiyse kaynağına bakmadan, e, temizine kirlisine bakmadan alma çabası söz konusu olacak ama bunun bir bütün dünya açısından yaratıcı yıkıma dönüşme şansı var mı? Yani Fosil yakıtlara olan bağımlılığın belki eskiye göre daha hızlı azaltılabileceği bir eylem planına doğru gidiyor gibi görünüyor bütün dünya. Biraz önce aktardınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği'nin, Japonya'nın bu dönüşüm için attığı adımlar, ayırdıkları kaynaklar belki bu savaş etkisi olmasa bu kadar kuvvetli gelemeyebilirdi. Aynı zamanda elektrikli araçlardan da bahsettiniz. Bu dönüşümün sağlanabilmesi için de önümüzdeki dönem için rakamlar verdiniz. Fosil yakıtlara bağımlılığın geleceği açısından ne söylersiniz? Yani daha önce ne öngörüyordunuz örneğin fosil yakıtların kullanımı için örneğin otomotiv sektöründe? Şimdi bu süre kısalmaya başladı mı? Var mı böyle bir çalışma ya da projeksiyonunuz?
Evet, böyle bir çalışmamız var. Ee, yakında e, e, Ekim ayının yirmi yedisinde bunu gene uluslararası basına açıklayacağım. Ama size şunu söyleyebilirim. E, geçmişte fosil yakıtları azaltmanın esas e, itici faktörü ülkelerde şeydi, iklim değişikliğini e, e, engellemek. Çünkü biliyoruz fosil yakıtlar iklim değişikliğinin bir numaralı e, sorumluları. Şimdi buna e, ilaveten, yani iklim değiş, yani fosil yakıtları azaltmak için e, iklim değişikliği e, argümanlarını sunmana ilaveten yeni bir faktör geldi buraya. Enerji güvenliği. Yani insanlar e, hani deriz ya Türkçe'de, bence çok güzel bir deyim. Bir e, musibet bin nasihattan e, e, iyi, daha iyi anlaşılır, anlatır durumu diye. Bu e, Rusya'nın e, Ukrayna'yı işgali ve dünyanın en büyük fosil yakıt ihracatçılarından bir tanesi olması e, nedeniyle şimdi insanların kafası e, artık e, bunu daha iyi aldı. Yani sadece fosil yakıtları azaltmak için itici faktör sadece çevreyi korumak değil, enerji güvenliği, mümkün olduğu kadar dışa olan bağımlılığı azaltmak. Artı ekonomik faktörler de var. Yani bu üçünü bir araya getirdiğiniz zaman iklim faktörü, enerji güvenliği faktörü, ekonomik faktörler, bu son derece üçü son derece güçlü bir e, kombinasyon. Bu bakımdan e, ben e, tabii e, yirmi yedi Ekim'de açıklayacağımız rakamları e, tam şey yapamam şimdi ama şunu söyleyeyim. E, fosil yakıtlara olan iştahta bir azalma görebiliriz. Çünkü e, dediğim gibi e, hükümetler çok ciddi anlamda parayı masaya koydular. Yani mesela ben size elektrikli arabalardan bahsettim. Bir tane daha teknoloji söyleyeyim size. E, gene bunu da ben e, e, yani yaklaşık e, sekiz ay önce söylemiştim. E, hatta bu Rusya işgal etmeden önce nükleerde bir geri dönüş oluyor. Bu, e, bu önemli bir e, e, transformasyon. Yani e, e, şeyde İngiltere'de, Amerika'da, Avrupa'da, bakın Avrupa e, e, diyorum, Hindistan'da, e, Çin'de e, nükleer konusunda da e, hızlı bir geri dönüş e, oluyor. Bu da gene fosil yakıtlara olan e, bağımlılığı azaltma konusunda e, önemli bir e, faktördür.
Peki bir de Türkiye gibi biraz önce anlattıklarınızın hepsini bir derleyip biraz analitik bakmaya çalışırsak, dediniz ki enerji krizi var, ilk global enerji krizi, buradan uzun yıllar enerji ithalatı yapmak zorunda kalan gelişen ülkeler zorluk çekecek. Dolayısıyla bu vakıa öbür taraftan Türkiye gibi şu anda enerjide dışa bağımlılığı çok yüksek ancak kendi dönüşümünü yenilebilirler üzerinden de belli ölçüde geliştirme çabası içerisinde olan bir ülke. Bizim açımızdan örneğin elektrikli araçlara geçiş, burada uygulanacak teşvik ve vergi politikaları nasıl olursa daha avantajlı olabilir? Çünkü bizde gaz ya da petrol yok. Gazı bulduk, inşallah önümüzdeki dönemde alacağız ama bunu farklı amaçlarla kullanmayı tercih ederiz büyük ihtimalle e, taşıtlarda kullanmak yerine. Dolayısıyla temel sorun bizim dönüşümümüz için, Türkiye'nin dönüşümü için nasıl bir elektrikli araç dönüşüm planı projesi, teşvik ve vergi politikası uygulanmalı? Şu anda mevcut otomobillerle arada bir denge kurulmaya çalışılarak götürülüyor anladığımız kadarıyla. Burada elektrikli araçların öncelenmesi, daha fazla teşvik edilmesi gibi unsurlara gerek var mı? Ne dersiniz dünyadaki örneklere baktığınızda?
Evet, teşekkür ederim e, Açıl Bey. Şimdi size bir örnek vereyim. <clears throat> e, Çin, e, Çin'den, Çin e, Halk Cumhuriyeti'nden. Şu anda e, Çin e, elektrikli arabalar konusunda büyük bir farkla e, dünya lideri. Yani size şöyle söyleyeyim, dünyada satılan her iki elektrikli arabadan bir tanesi Çin'de satılıyor. Yani yüzde ellisi. Diğer yüzde ellisi, herkesin toplamı yüzde elli, Çin tek başına yüzde elli. Çin'in e, bu o, niçin Çin elektrikli arabalara yıllardan beri bu kadar önem verdi? Niçin şu anda lider ülke e, durumu, konumunda? Acaba e, esas faktör burada e, dünya iklimini korumak mıydı? Bence kesinlikle bu değil. Esas faktör. Esas faktör Çin'in e, otomotiv sektöründe e, bir e, daha e, önde bir rol alma e, düşüncesi. Yani bu tamamıyla bir e, çevre politikası değil, sanayi politikası e, olduğu için de. Ben e, e, gene söyledim, Amerika'da e, e, ben bu tartışmalara e, Amerikan Senatosu'nda ve diğerlerinde e, bir e, uzman olarak e, dahil oldum. Amerika'da e, bunun e, hem Senato'dan hem de e, e, diğer e, kongreden geçmesinin Esas nedeni çevre olduğu için değil, Amerikan e, otomotiv sektörünü e, geride e, e, kalmamasını, yani diğerlerine arkada kalmamasını sağlamak içindi. Türkiye için de ben e, elektrikli arabaların e, iki açıdan e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi e, siz de belirttiniz, petrolde olan e, dışa bağımlılık. Bunu e, aza indirgemek açısından e, son derece önemli. İkincisi de e, e, başta e, e, konuşmacı arkadaşımız e, anlattı otomotiv sektörünün Türkiye için ne kadar önemli olduğunu. Eğer Türkiye otomotiv sektörü e, eğer e, toparlarsa, yani diğerlerinin arkasında kalırsa, diğer ülkelerin arkasında kalırsa elektrikli arabalar konusunda burada da e, dezavantajlı duruma düşebiliriz. E, ileride e, içten yanmalı motorlara olan e, talepte bir azalma e, olacağı gözüküyor. O bakımdan e, dezavantajlı duruma gelebiliriz. Bir de şunu söyleyeyim, e, pek e, fazla dikkate e, alınmayabilir e, genelde e, kararlar verirken ama elektrikli arabaların çevre, yani iklim değişikliğini bırakın, e, şehirlerdeki e, e, temiz hava konusunda da e, pozitif bir etkisi e, oluyor. O bakımdan da elektrikli arabaların e, böyle bir avantajı var. Ama Türkiye için bence e, yapılacak teşvikler, diğer bütün ülkelerde olduğu gibi e, teşviklerin e, ne kadar e, verileceği, cömert olup olmadığı e, ve yararlı olup olmadığına e, bakarken bence e, biraz stratejik düşünüp Türkiye'nin e, e, petrolde olan dışa bağımlılığını azaltmak açısından olumlu bir adım olacaktır. İkincisi de Türkiye otomotiv sektörünün e, diğerleriyle, diğer dünyanın önde gelen otomotiv e, sanayi e, e, şirketleriyle aynı sayfada olmasını sağlayacak. O bakımdan e, bütün e, dünyadaki e, önemli ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de umarım e, elektrikli arabalar e, e, gerekli e, desteği e, görürler.